Bugün de bugün.
Bugünde bugün bugün de bugün.
Bugün de bugün.
Bugünde bugün. Bugünde bugün.
Pide yiyordum, kıyma yiyordum. Pide yiyordum, kıyma yiyordum. Şimdi hiç yiyemiyorum.
Oo, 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 yo, yo, yo. Oo, Mekke. Mekke'nin kayıp altınları gibi bir program hazırladık. Çünkü niye? Çünkü imkanımız var. Çünkü yapabiliyoruz. Çünkü... Evet, medyanın çılgınları dönsün şaşkına diyoruz. Bugün de bugüne, bugün, bu hafta, bu ay, Haziran ayının dünyanın en uzun gününü geçtiğimiz şu günde dünyanın en uzun günü benim takvimimde yok arkadaşlar. Ben kaybolmuşum o gün.
Pide yiyordum, kıyma yiyordum. Şimdi hiç yiyemiyorum.
Her neyse, başıma neler neler geldi biliyorsunuz. Elimi patlattım, bileğimi patlattım, kulağımı patlattım. En son, en son beddualar yüzünden çok beddua alıyorum. Çok, çok beddua alıyorum. Bu program beddua alıyor. Demek ki güzel bir şey yapıyoruz. Oğlum tillahınız gelsin, tillahınız, ejderhanız, sincabınız, la, lavabo açınızla gelin lan. Biz bugün de bugün biz kimseden yılmayız, kimseden korkmayız, kimsenin böyle şeyine he he demeyiz yani. Bakarız bir şeyine bakarız. Oo maşallahı varmış deriz ama he he demeyiz. Bizde önemli olan saygıdır, önemli olan sevgidir. Bugün de bugüne, bugün nasıl biliyor musunuz? Lazer böreği gibi bir programla başlayacağız. Böyle üzerine biliyorsunuz sade sade küt küt sade küt küt böreği var ya, küt böreği, küt böreği, küt böreği, sade küt böreği, küt. Bak başka harf yok, küt böreği. Türk, Türkçe, Türk, Türkçe'de, Türkiye'de ırkçılık
yok. Eti negro la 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 la.
Evet, Dire Straits adlı grubun Your Latest Trick adlı parçasının bir reklam filmine uyarladığım halini hem de darbukalı halini dinlediniz. Bakın bugün, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün kaçırdığımız haberleri şöyle bir inceden diye yalayacağız, tamam mı? Yalayarak geçeceğiz, sıyırarak geçeceğiz. Tabağın dibini sıyırıyoruz. İlk sıyırmalık haberim ise geliyor. Bakın, muhalefet partisinin e, limitsiz, e, sonsuza kadar muhalefet partisinin sonsuza kadar başkanı, e, biliyorsunuz liderlik vasfı olmayan e, Kılıçdaroğlu, Kılıçpalıoğlu'dan geliyoruz. Kılıçpalıoğlu belgelerle geliyorum Kılıçpalıoğlu'na. Kılıçpalıoğlu'nun geçtiğimiz yıllarda yaptığı bir adalet yürüyüşü vardı. Enteresan bir hareketti bu arada. E, o adalet yürüyüşü sırasında ne olmuştu? Bunların milletvekilleri anayasaya aykırı ama biz de kabul ediyoruz kıyma diye mal mal kendi vekillerinin e, dokunulmazlığını kaldırmaya onay vermişlerdi. Şimdi e, ne oldu? O döndü dolaştı, diğer vekillere de supplied, diğer vek- vekillere de, diğer partilere de supplied. Bak işte adalet, hak, hukuk herkesin ihtiyacı olur. Sayın Kılıçpalıoğlu. Neyse, Kılıçpalıoğlu'nun e, yürüyüşü, adalet yürüyüşü vardı. Adalet yürüyüşünde Kocaeli'nde Goodyear bayisi elemanları e, Kılıçdaroğlu'nu böyle karşılamıştı. E, ben gösteriyorum size. Böyle fotoğrafta böyle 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 fotoğraf var. Evet ya, hoş da değil. Sonuçta ya şey çok saçma değil mi? Yani birisi hakkını arıyor. Sen hakkını arayan adama nah hareket çekiyorsun. Kocaeli Goodyear bayisi çalışanları böyle aa böyle yapmışlar. Ne olmuş biliyor musunuz? Bu resimdeki e, yani bu resimdeki gözyaşları az önce size e, çektiğim fotoğrafta, bak bir daha çekeyim. E, Kocaeli Goodyear bayisi e, çalışanları beş parasız şekilde işlerinden kovulmuşlar ve eylem yapıyorlarmış. Şimdi onların karşısına gidip biz de böyle şakkadanak diye e, beş milyon beşin birini salsak hoş olur mu? Olmaz. Neymiş? Demek ki adalet e, hepimizin hepimize bir gün ihtiyacımız olacak. Bak konuşamıyorum. Adalete hepimizin bir gün ihtiyacı olacak. O yüzden Kocaeli Goodyear bayisinin e, şakkadanak e, Kılıçdaroğlu Bey'e hareket çeken e, çalışanlarına biz aynı hareketi geri iade etmiyoruz. Çünkü ben Kılıçdaroğlu'na da gerek, gerektiğinde hareket çekmem. E, bu insanlara da hareket çekilmez. E, farklı yani düşünmedikleri bir ve inanmadıkları ya da onaylamadıkları bir görüşe hareket çeken insanlar şimdi ne oldu? Kendileri eylem yapıyorlar. Allah kolaylık versin diyoruz. Biz Kılıç, e, Kılıçdaroğlu gibi değil, değiliz. Biz hiç kimseye benzemeyiz. Biz bugün de bugünüz. Biz bugün de bugün olarak herkesin yanındayız. Gün gelir o Kocaeli'deki Goodyear bayindeki işsiz kardeşlerimiz tekrar işlerine geri gelirler. Bizi Spotify'dan, oradan, buradan, şuradan, happidikten, huppidikten dinlerken e, bize hareket çekseler bile biz onların yanında değil, adaletin, hakkın, hukukun yanında olacağız. Eşitliğin yanında, kardeşliğin yanında olacağız. Biz herhangi bir partinin sempatizan, sempazdanı, taraftarı falan değiliz. Biz fikirlerin peşinden koşuyoruz. İnsanların değil, siz de fikirlerin peşinden koşun. Mesela şöyle söyleyeyim. E, Kara Delavi'nin peşinden koşacağınıza çok güzel bir insan peşin, fikrinin peşinden koşun. Ya da ne bileyim böyle e, bizim eski İçişleri Bakanı vardı. Neydi? İsmini hatırlamıyorum. Şimdi hazır hazır konuşuyordu böyle. Dekodersız konuşamazdı. Mesela onun isminin, hatırlayamadığımız isminin peşinden koşacağımıza mesela hızlı konuşan diye konuşan insanların fikrinin peşinden koşun. Daha anlamlı bir şeyler yapmış olursunuz. Geçiyoruz.
Yavşak Tomyor.
Geçme sesi. Of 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 of. Küçük enişte online, Sincap, gençliğinde e, malum parti meclis sıralarında otururken e, radyoaktif bir sincap tarafından ısırıldıktan sonra e, bir stratejik derinlik kazanan ve e, sincap adama dönüşen, e, süper güçlere sahip ve çok kötü cekete sahip bir sincap adama dönüşen bir e, kahramanımız var şimdi. Kahramanımız öyle bir insan ki, öyle harika bir insan ki çünkü artık sincap adam oldu. Uçan sincap. Uçuyor, kaçıyor. Böyle e, yakalıyor bir şeyler. Balkonunuzdan bir şey alıyor, kaçıyor. Cevizleri alıyor. Yandaki ceviz ağacından ceviz alıp kaçtı sincap adam. Bana da ceviz attı. Bakın ne diyor biliyor musunuz? Başbakanken sincap adam şunu diyor. Başbakanken ihalelerde nelerin döndüğünü gördüm. Neler dönüyor? Ne dönüyorlarmış? Bogartlama falan mı? Ne dönüyorlarmış ihalede? Mı dönüyorlar? Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu başbakanken ihalelerde nelerin döndüğünü gördüm. Müdahale edecektik. Parti içi darbe oldu. Aa, çok iyiymiş. Vallahi bambaşkaymış. Ee, ihaleye girdiğimde rantını okşuyordu diyebiliriz herhalde. Yani bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Of of. Sen sen her türlü saçma sapanlığa hiç ağzını açma. Tanık ol. Ağzını açma. İtiraz etme. Ondan sonra işler, hesaplar değiştiğinde, pastadan pay alma işleri farklılaştığında zaten papaz ol eski tayfanla. Bir de de ki biz o zamanlar ihalelerde neler döndüğünü gördük ama tam söyleyecektik, parti içi darbe oldu. Ben sana söyleyeyim mi? Ben sana söyleyeyim mi? Hiç söyleme, hiç gerek yok.
Of ya, bu tayfada biliyorsunuz cici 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 diyorlar. Hepsi kendisi cok cok çıkıyor. Hepsi hepsi bilocancı çıkıyor. Hepsi ah ah ah. Şimdi ona buna cici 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 diyorlar. Sonra bakıyorsun hop tweetlere bakıyorsun. Hop gittiği yerlere hepsi bilocancı çıkıyor. Hepsi bilocancı çıkıyor. Ya bunlar da nasıl bir ikiyüzlülük ya. Milletimizden de özür dilerim falan. Of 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 ya bu insanlar ya.
Aynen ya, aynen ya, aynen ya, aynen.
Böyle aynen devam et. Ya da söyleyeceksen de çık sincap gibi, sincapsan eğer, sincap adamsan sana söylüyorum git fındıklarını çıkart. Eğer sincap adam değilsen de, eğer adamsan da git sincap ol, fındıklarını çıkart. Diyeceklerim bu kadar. Parti içinde ihalelerde neler döndüğünü görün. Ne dönüyormuş, ne dönüyormuş. Donsuz vekil mi dönüyormuş, ne dönüyormuş anlayamadık ya. Ortalığa, ortalığa. Bak bu da acayip bir zihniyet. Hep böyle biz onların kim olduğunu biliyoruz. Malum çevreler. Oğlum söylesenize adını. Biz de öğrenelim. Ortaya bomboş konuşuyorsunuz ya. Ortaya atmak kolay. Ben de konuşurum lan ortaya. Var mı böyle bir şey? İhalelerde nelerin döndüğünü gördüm. Ne dönüyormuş? Mesneviler mi dönüyormuş? Allah Allah. yetmiş santimlik zurna dürüm mü dönüyormuş? Ne dönüyormuş? İhalede ne dönüyor arkadaş? Ne döndüğü belli. Kolin, Lima, Kalyon, Cengiz. Onlar sırayla dönüyor. Onlar sırayla dönüyor. Geçiş garantili köprüler yap, yap, yollar yaptırırken nelerin döndüğünü gördünüz de niye ağzınızdan bir çift laf çıkmadı? Sayın sincap adam.
Bunun günahı mı olur kardeşim?
Vallahi bugün bu program zor geçecek arkadaşlar. Vallahi bak çok eğlenceli bir program hazırlama yeminim vardı. Ama bugün bugün gömü gibi bir program olacak anladığım kadarıyla. Bu, bu haberi de geçiyoruz. Bu haberi de geçiyoruz. Geçeyim mi? Geçeyim abi. Geç. Bitcoin iyiymiş. Ethereum, Döteryum. Sakat ortamlar. Geçtim. Evet bakın harika. Bambaşka bir haber. Biliyorsunuz bir, bir profesör var. Ercüment Ovalı diye. Ovation. Ercüment Ovalı önce böyle farklı tarihler açıklamayı çok seviyor. Belli tarihlerde dedi Covid'in dedi, koronanın dedi toynağını şimdi oynattık dedi. Ee, dedi ki onun dedi ben bacısını tanıyorum falan diye bir açıklaması var. Ee, koronanın e, yani böyle Ercüment Bey'in yok sanırım, o başka bir profesördü. Böyle enteresan bizde profesörler var. Çıkıyor mesela iki güne diyor koronadan diyor ben koronanın cebindeki parayı alırım diye adam çıkıyor. Ee, mesela bizim şimdi şey çıktı. Varank Bey çıktı. Ne bakanı? Araba araba çok büyük değil, ben çok ufağım bakan. O bakan Sanayi ve Sincaplık Bakanı mı neydi bir şey. Dedi ki en iyi aşıyı dedi biz bulamayabiliriz ama dedi pardon aşıyı ilk biz bulamayabiliriz, bulamayabiliriz ama en iyisini biz yaparız filan dedi. Böyle fantastik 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 kuntastik açıklamalar var. Birazdan onlara da geliriz inşallah. Bakın şimdi bu bizim Ercüment Bey de demiş ki Profesör Ercüment Bey. Bu Ercüment Bey sanırım şu tarihte Temmuz'da bilmem nerede orada burada açıklama yapacağım filan diyordu. Ee, şimdi yeni bir tarih vermiş. Ee, korona aşısı için bir Şubat. Ya ben bunu da çok seviyorum. Kesin tarih vermek çok. bir Şubat. Yani şey değil. Ocağın son haftası falan da değil. bir Şubat. Lan sanki işlemci çıkartıyorsun. Lansman tarihi veriyor. bir Şubat. iPhone on iki ne zaman çıkacak? bir Şubat.
Şimdi hiç yemiyorum.
İnanılmaz. bir Şubat'ta koronavirüs aşısı, aşısı çıkacakmış. Ve diyor ki biz kapitalist değiliz. Eğer aşıma güveniyorsam deneklere vermeden önce kendime yapmam lazım demiş. Evet. Ee,
Gerçekten Marvel evreninde bir kötü karakter olmak için gereken her şeyi yapıyor Ercüment Bey. Umarım e, Örümcek Adam da vardı böyle bir kolsuz, kolsuz e, neydi? Neydi o ya? Ne adam? Semender adam mıydı? Neydi? Kertenkele adam. Ah, kertenkele adam. Doktor. Doktor kolu çıksın diye kendine kertenkele, kertenkele geni ekiyordu da. Of, gen ekmek ya. Of ya. Pide yiyordum, kıyma yiyordum, gen ekiyordum. <laughs> Oho. Evet. Anılar, arılar şimdi gözümde. Evet, gen ekiyorduk. Bakın Ercüment Ovalı demiş ki, ne demiş? Eğer aşıma güveniyorsam tek başına bir de aşım benim aşım, bu aşı benim aşım. Arap aşı. Evet, aşıma güveniyorsam deneklere vermeden önce kendime yapmam lazım demiş. Hani bir kafasını biz görelim. Gerçekten Marvel'da böyle şeyler çok oldu. Doktor Ahtapot vardı. Doktor Ahtapot. Ayakkabı hem de kot, Doktor Ahtapot. Bir pantolon bir de bot, Doktor Ahtapot. Marvel evreninde kertenkele adam diyoruz. Kertenkele adam doktor neydi ya? Richard bilmem neydi ya? Peter Parker'ın yakın arkadaşı hısle tısle diye konuşuyordu kertenkele olunca. Umarız Ercüment Bey'in öyle bir şey başına gelmez. Umarım aşı, aşusunu kendine, kendi aşusunu kendisine aşula.
Pide yiyordum, kıyma yiyordum.
On aşula. E, M I A'nin yeni albümü Aşula'yı dinlediniz mi? Çok güzel albüm. Hakan Odabaşı'nın tavsiyesi üzerine dinledim ben de. Gerçekten muazzam bir albüm. M I A Aşula. Bir bakın. M A diye yazılıyor. M A oldu mu gibi. Evet, Ercüment Ovalı diyor ki bir Şubat tarihini veriyor ve biz kapitalist değiliz diyor. Gerçekten bir Şubat tarihini veren herkesin kapitalist olmadığı bir evren istiyorum. Geçtiğimiz hafta bir de ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu? Ne oldu? Bu benim içtiğim kahve var ya, bakın biraz daha içeyim. Vallahi iğrenç bir kahve. Vallahi de billahi de tillahi de zillahi de zullahi de. Tamamen iğrenç bir kahve ama bakın şu oldu. Bu iğrenç kahve dediğim kahveden duble koydum. Duble koydum. Duble. Hap koydum. Pıt koydum. Kahvenin içine duble koydum gibi bir şey. Ee, hatta e, Ebu Ebu Bekir Bekir Şahin dediğimiz bir tarz var. Ebu Bekir Bekir Şahin Bey'in şöyle bir açıklaması oldu. Ben dedi dört yerden maaş alıyor gibi görüküyorum ama dedi görükmüyorum aslında, iki yerden alıyorum dedi. Allah kazancını arttırsın, çarpı iki diyoruz. Ebu bu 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 Bekir Bekir Şahin. Ebu bu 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 Bekir Bekir Şahin. Ebu bu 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 Bekir Bekir Şahin. Bu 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 Bekir Bekir Şahin. Ebu Bekir Şahin. Ebu bu bu Şahin.
Pide yiyordum, kıyma yiyordum. Şimdi hiç yemiyorum. Aa, domates.
Bakanım geldi bakanım, titrek bakanım geldi, terli bakanım geldi, terli terli sunuma çıkan bakanım geldi. Demiş ki vatandaşlarına ücretsiz tedavi imkanı sunan nadir ülkelerden biriyiz. Gerçekten nadir bir ülkeyiz. Ee, herhalde aldıkları paralar sayılmazsa ücretsiz diyeceklerdi. Ee, S G K biliyorsunuz kesintisi var ve normalde yani iki üç ay o S G K'nızı yatıracağınıza abi verin özel sigortaya, hayvan gibi özel sigorta alın ama yok, zorunlu, zorunlu. Ve bakanım ne diyor bakanım? Vergileri sanki vergileri sanki biz vermiyoruz. Vatandaşlarına ücretsiz tedavi sunan nadir ülkelerden biriyiz. Ya bırak Allah aşkına, alıyorsun paraları. Oğlum para bize gelmeden alıyorsunuz. Para bize gelmeden alıyorsunuz. Para bize gelmeden alıyorsunuz. Verginin vergisini alıyorsun. Ö T V diye olmayan, olmayan şeyin vergisi var. Neyse tadımızı kaçırmayalım. Çünkü zaten bu bakanımın durumu farklı. Bu bakanım düdüklü bakan. Bu bakan titrek bakan. Sapıtmayalım, sapıtmayalım, sapıtmayalım. Algı, algı, iletişim, iletişim.
Bugünde bugün
Anormal fantastik bir şey var. Anormal fantastik şeyi yapınca da bu programı, bugünkü ilk bölümünü paketleyeceğim. Belki bir program daha gelecek çünkü. Biz gömülmeyiz. Biz gömmeyiz de her şeyi yaşatırız. Bu programda hiç kimseyi gömmeyiz. Bu programda gömü yok. Bu programda gömü yok. Bir tek, bir tek Ahmet Hakan var bu programda. Gömü yok. Yaşayan ölü Ahmet Hakan var. Bir de biliyorsunuz iki yüz pound borcu o. Kendisine borcum var. iki yüz pound borcum var. Bir sürü insanlara borcum var. Ee, bu hafta umarım Allah'ımdan ellerimi kollarımı açıyorum. Ellerimi kollarımı patilerimi açıyorum. Allah'ımdan para dileniyorum şu anda. Gerçekten çok parasız kaldım. Bir daha yo, uf, biz parasını öde- ödemediğim bir arkadaşımdan aldığım zil var ya. Zil var. Çok da güzel zil. Ama yani onun parasını ilk ödemem lazım. Muhasebecime borcum var. Borcum da değil. Nedir? Muhasebecimin yani muhas... Abi ee, serbest şahıs şirketi kurduk. Hiç fiş kesemedim. Üstüne binlerce lira vergi borcu geldi. Allah kahretsin böyle hayatı ya. Allah kahretsin, gerçekten de yazıklar olsun ya. Yazık. Yavşak Thom Yorke, yavşak. Senin yüzünden oluyor. Verecektin bana birkaç bin pound. Yavşak Thom Yorke hala arıyor beni ya. Öf öf. Öf öf öf. Bak şimdi Titrek Bakanım. Titrek Bakanımın. Titrek Bakanımı hatırladınız mı? Titrek Bakanımı.
Titrek Bakanım ne dedi? Vatandaşından dedi, biz dedi para almayan nadir ülkelerden biriyiz. Tamam. Kıdem tazminatı diye bir şey var biliyorsunuz. Hani böyle belli süre çalıştıktan sonra, yani bir şirkette bir yıl ve üzeri çalışırsanız işveren size maaşınızın her ay için maaşınızın yüzde sekiz nokta üçünü size kıdem tazminatı olarak veriyor. Yani mesela bir yıl çalıştınız on iki ay bin lira alıyorsunuz. Öyle bir saçma sapan bir işte çalışıyorsunuz. Kölesiniz. bin lira. Flu T V. Kölesiniz. bin liraya çalışıyorsunuz. yüzde sekizi ne oluyor? seksen üç lira. Çarpı on iki kaç ediyorsa bin lira da alıyorsunuz o ay. İşte. Her neyse, yeni sisteme göre iş yerinde bir yıl asgari ücretle çalışırsanız ve haksız gerekçeyle işten çıkartılırsanız iki bin dokuz yüz kırk üç lira kıdem tazminatına hak kazanıyorsunuz. Ve bu tutarı da hemen alıyorsunuz. Tamam mı? Gelelim yeni sisteme. Yeni sistemde ne diyor? Tamamlayıcı emeklilik sistemi. Tamamlıyor ama arkadan. Gerçekten öyle. Tax. Tax. Test zaten adı. Tamamlayıcı eme- elek- emeklilik sistemi. O sırada o Tanju olan bilek hareketini yapıyorsunuz. Böyle onun bir gifi var. <laughs> Yaparken. Tamamlayıcı emeklilik sistemi. Çats. Emeklilik sistemi diyor ki maaşınızdan sisteme dönecek sekiz nokta üçlük tutarın beş nokta üçünü işveren, yüzde üçünü siz ödeyeceksiniz. Yani işveren fona sizin adınıza iki bin dokuz yüz kırk üç lira değil, bu tutarın yüzde altmış üç nokta altısını ödüyor. Yani iki bin dokuz yüz lira yerine bin sekiz yüz lira ödüyor. Bu tutarı bir yılınız dolduysa ve haksız gerekçeyle işten çıkartılırsanız alabilecek misiniz? Hayır. Çünkü test, tamamlayıcı, tamamlıyoruz, tamamlıyoruz. Sistem diyor ki ben bu parayı senin adına biriktiriyorum. Ne zamana kadar biliyor musun? altmış yaşına kadar. Sen şu anda işten çıktın haksız olarak. Evet, en az bir sene çalıştın. Sistem diyor ki kanka diyor rahat ol, rahat. Kanka rahat ol. Bizim diyor çünkü devletiz biz diyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemi yaptık sana diyor. Sen diyor şimdi kaç, kırk yaşındasın değil mi diyor. Sen diyor altmış yaşına kadar diyor biz bu, bu tutacağız diyor biz mevzuyu diyor. altmışından sonra da diyor bu tutarı sana on beş yıl boyunca eşit paylarda ödeyeceğim. Oğlum bu ne lan? altmış yaşına kadar bana vermiyor o paranın bir kısmını, çöküyor. altmıştan sonra da diyor ki on beş yıl içinde vereceğim. Lan etti, ben yetmiş beş yaşına geldim. Ülkede kaç? Ülkede ortalama yaşam süresi yetmiş iki yıl. Kadınlar ve erkekleri ortaladığın zaman erkekler mal oldukları için daha az yaşıyorlar haliyle. Yani hepimiz genelde öleceğiz ve bütün bu paralara ne olacak? Titrek Bakanımın, bize hiç para ödetmeyen Titrek Bakanım vardı ya. Bakanım esasında bizim elimize parayı değdirmiyor zaten. Yani bir mevzu var. Mesela bir şey gidiyorsun, emekli olacaksın, sana e, işveren tazminat verecek. Bakanım geliyor, işveren diyor, sen diyor ödeme diyor. O iş bende diyor.
N O N O
Mesela yani inanılmaz bir şey ya. altmış yaşına kadar mesela yirmi beş yıl çalıştın. Sistemde kırk altı bin küsür liram birikiyor. kırk altı bin yedi yüz liram birikiyor. Bunu sana on beş yıl boyunca her ay iki yüz elli dokuz lira olarak ödüyor. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Allah kahretsin. altmışta emekli oldun. Allah gecinden versin. altmış beşte de partilemekten, hoptan, maptan öldün beş yıl. Dedin ki artık altmış yılına kadar e, insan gibi yaşadım ki beş yıl biraz dağıtayım. A G D şov yapayım. Hani be, hayatımı yaşayayım ya, gençliğimi yaşayayım ya. Gençliğimi yaşayamadım. altmış yaşından sonra coşayım. Malabadi şov, o bu, Aleyna Tilki dinlemeye falan başlıyorum. Kalben dinliyorum. Kalben'in Billie Eilish'e benzeyen parçasını dinliyorum ama özgün parça, o yüzden şey yapmıyoruz hiç. Çünkü neyse.
Hiç arkadaşınız, seveniniz de mi yok ya? Hiç kimse demedi mi abi bu parça biraz benziyor diye? Neyse. Ya benziyor dedikten sonra da tamam, en azından dersin ki açıklama yaparsın. Arkadaşlar benzediğini biliyorum, rahat olun, sizlik bir şey yok. Bak telefonuma farklı yerlerden mesajlar geliyor. Bir mesajlar geliyor. Ben bunu yazdım diye, bunu yazdım diye çok gereksiz işler geldi başıma. Neyse geçiyorum. Tamamlayıcı emeklilik sistemi bilek hareketiyle tamamlıyoruz emeklilik sistemini diyoruz ve tamamlıyoruz, geçiyoruz. Geçiyoruz. Nerede lan benim o taksicim? Nerede benim taksicim? Tamam. Taksicilerle bu bölümü bitiriyorum. Bu programı bitiriyorum. İstanbul Taksiciler Odası Başkanı İTOB. İstanbul Taksiciler Odası Başkanı. Dat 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 düt dat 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 dat. Taksiciler Odası Başkanı bu arada taksi şoförü değil. Taksi plakaları sahiplerinin şeyi, bir admini gibi bir şey. Demiş ki İB, İB'in beş bin yeni taksi pro, ya yeni taksi projesi hayata geçerse biteriz. Siyasetin kaderini değiştirecek bir topluluğuz. Vay anam vay. Ulan ne oluyor? Sarı öfkeye bak sen ya. Sarı öfke ne yapıyorsun sarı öfke? Dıt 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 İstanbul Taksici Odası Başkanı İTOB. Dıt dıt dıt. Taksici denince aklınıza ne geliyor?
Anal ilişki.
Aynen ya, aynen ya.
Vallahi benim Apple Watch'ı düşürdüm takside. Takside gelip şey yapmadı abi, beş bin liralık emaneti bir de yani kendi kendi şeyim de değildi. Apple'ın bana hediye ettiği Apple Watch'ı takside düşürdüm. Nerede düşürdüğüm de belli. Ta- insan gelir oraya bırakır, mekana bırakır. Mekanın önünde indim ben. Ertesi gün gelirsin bırakırsın, benim aracımda böyle saat bırakıldı. Ben bunu satayım demezsin. Kullanamayacaksın zaten o saat. Şifrem var, şifrem. Şifrem var. Neyse. Taksiciler genelde ne yapıyor? Ben Maslak'tan biniyorum gece geç saatte, Moda'ya geliyorum. Abi çok kötü kullanıyorlar. Araçlar bakımsız. Beşik gibi sallanıyor. Gazlıyorlar. Yani fiş vermiyor istemediğin takdirde. Vergiden zaten kaçırıyor. Ee, yani bir faydasını göremedim. Zaten taksici bir de kontrollü olan her şeye karşı. Uber'e de karşı çıktılar. Ya karşı çıkarttılar ve çözdüler de olayı. Taksiciler odası ne demiş biliyor musun? Siyasetin kaderini değiştirecek bir topluluğuz. Ya siyasetin kaderi sizin gibi bir toplulukla değişiyorsa zaten yapmayalım etmeyelim. Gözünüzü seveyim ya. Yani insan gibi denetimli herhangi bir şey olsun, bu tayfa nedense rahatsız oluyor. İnanılmaz. Bakın arada çok enteresan, çok iyi taksi şoförleriyle de karşılaştım. Bir kere bir şöf taksiciye bindim. Abi dedim sen ne yapıyordun daha önce iş? Ya bir muhabbet açıldı. Müzisyen misin? Ben müzisyenim. Da- ya değilim, davulcuyum dedim. Ben de dedi piyanisttim dedi. E, bu tur gemilerinde e, piyano çalan bir e, müzisyen, taksi şoförü e, şoförle karşılaştım. Çok kibar bir insandı. Oğlum dedi, biz dedi bundan dedi üç yıl önce elimin altında Steinway piyano vardı. Steinway piyano çalıyordum dedi. Bilir, bilir misiniz bilmem. Piyanoda en babacan markalardan biridir. Pahalıdır Steinway piyano, kolay kolay değil. Bir gördüğünüz zaman mutlaka dokunun. Bir sanat eseridir o ürün yani artık. O an, o aletle de mükemmel şeyler yapılır ama yani bir Steinway'e bakın. Neyse e, ama istediği kadar kazanamamış. Taksiciliğe başlamış. Olabilir. Bunların, bunların İstanbul Taksiciler Odası Başkanı'nın arkasında neler var, kimler var onları da bilemiyoruz. Milletvekillerinin bir sürü taksi plakası var deniyor. Şehirde belli sayıda taksi plakası var ama şehrin nüfusu artıyor. Ee, Ve e, ulaşıma yani ulaşıma ihtiyaç var. Belediye diyor ki biz bunu kontrollü bir şekilde çözelim. Taksiciler Odası Birliği Başkanı diyor ki biz diyor siyasetin kaderini değiştirecek bir topluluğuz. Kaderimiz gördüğünüz gibi kaderimiz emin ellerde. E, yani en azından eşinizi dostunuzu bin, bindirdiğiniz zaman plakasını almadan hiç yani ne oldu falan diye gözünüz rahat gönlünüz rahat bir şekilde bizim taksicilerimizle gidebilirsiniz. Buradan hepinizi bu vesileyle öpüyorum. Bu vesileyle öpüyoruz. Anında İstanbul'u kilitleriz diye açıklamaları var. Ya sen ne tavuk mu kilitliyorsun ya? Bu nedir abi? Ne, niye, niye tehdit ediyorsun abi sen bizi? İşini yapsana sen. İşini düzgün yapsanıza işinizi.
Algı, iletişim, iletişim, iletişim.
Uber'e o kadar laf ettiniz yasa dışı falan diye. Lan herifler kredi kartı üzerinden sistem çalışıyordu. Kaç kilometre kimin nereden nereye gittiği, kimin kullandığı belli. Bir taksiye biniyorsun. Bir, oğlum saat unuttum ya. Tamam o da benim gerizekalılığım. beş bin liralık saati niye düşürüyorsun? Cebimize koymuşuz. Ocak başından çıkmıştım. Biraz işler karışıktı arkadaşlar. Tamam benim de yanlışlarım olabilir. Ama en azından taksi şoförü arkadaşın da yardımcı olsaydı ya.
Bugün de bugün.
Adam gitti ya, gitti saat gitti saat. Of of. Evet saat gitti. Sizin ömrünüzden de yarım saat gitti. Bugün de bugünün bu bölümü de uçtu gitti, kaçtı gitti. Yarınki bölüm ve bugün birazdan gelecek belki başka bir bölüm var. Şimdiden haberiniz olsun diyoruz ama keyfiniz bozulmasın. Her şeyiniz bozulsun. Mideniz bağırsağınız bozulsun ama keyfiniz hiç bozulmasın diyoruz. Çünkü bizim Play Tuşu ailesi olarak biz güzel bir aileyiz. Biz bir karınca yuvası gibiyiz. Bugün birimizi incitirseniz binimiz tepenize bineriz. Evet bu işler böyle yapılır diyoruz. Kalbene sevgilerimizi yolluyoruz. Ee, ve herkese buradan öpücüklerimi yolluyorum. I, I, U, P, T, H, T, P, I, I, U, E, U, H, T, T, U, O, E, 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 O, Ü, Ö, H, E, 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 H, P, T, T, H, K, L, O, L, L, Ö, L, T, T, B, B, I, L, P, T, T, K, K, J, J, Ç, K, H, G, H, H, Ç, K, B, G, L, L, Ç, K, E, G, H, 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 E, Maşallah. Ü, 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 Ü. Kaan abi ya bu parça Billie Eilish'in Bad Guy'ına çok benziyor. Evet ben de gördüm.
Sıkılıyorum. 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 Sıkılıyorum.